Arkadaşlar merhaba. Yeni bir otomobil videosuyla birlikteyiz. Daha doğrusu usta dolandırıcılığı mı diyeyim, iş bilmezliği mi diyeyim, gözü açıklığı mı diyeyim, artık ne dersem diyeyim. Arkadaşımın bir 2003 model Peugeot 307'si var arkadaşlar. Sabah beni aradı. Dedi ki yolda kaldım. Bana yardım et. Neyse hayırdır dedim, nerede yolda kaldın? Ya tırcı ne yapıyorsun ya? Sağa geçiyor, sola geçiyor. Şu tırcı arkadaşlar makas atacaktı ya. Buradan buraya mı gidecekmiş? Vallahi kaza yapacak ha şu. Neyse arkadaşlar, dedi yolda kaldım, gelir misin? Gittim yanına. Bu Aydınlık Evler telekom binalarının önünde kalmış. Orada sağa çekmiş arabayı. Ne oldu dedim, araba çalışıyor şimdi. Ama gaz yok. Gaz tepkisi vermiyor yani, şu gaza basıyorsunuz ya arkadaşlar. Tepki vermiyor araba gaza. Yani ilginç bir şey. Gaz yokmuş gibi sadece rolantide çalışıyor araba. Neyse şey yaptık. Aklıma kutup başını sökmek geldi. Akünün kutup başını söktüm, taktım. Gaz yemeye başladı, hareket etmeye başladı arkadaşlar. Ondan sonra araba çalıştı, yani hareket ediyor oldu ama burada motoru arıza lambasını yaktı. Hemen arkadaşın arabasında arıza lambası yakmıyordu. Motor arıza lambasını yaktı. Bir şey var yani. Hemen oradan arkadan şeye gittik, İskitlere gittik. Yani çok İvedi'ye kadar gelemeyiz diye İskitlere gittik arkadaşlar. Araba da şunun aynısı işte bakın. Şunun aynısı, rengi bile aynı. Ondan sonra bir tane ustaya girdik. Dedik ki durum böyle böyle. Şey yap. Şunu bilgisayara bağla. Ya dedi bilgisayara bağlamaya gerek yok. Bunlar da kronik dedi. Hemen zaten ilk bir alışmışlar kronik. Ne olacak dedik. Gaz pedalıyla kelebek şeye kadar motora kadar gelen gaz tesisatının şeyin sisteminin hepsi değişecek. Borcumuz ne olur? Araba dedi 2-3 gün kalacak. 30 ila 40 bin lira arası çıkar dedi. Ben dedim ki usta ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya dedim. Motor mu yapıyorsun sanki arabaya? Neyse oradan çıktık, başka bir yere gittik. Bu sefer biri dedi ki enjektörleri bunun dedi şey olmuş dedi, gazı benzin dedi püskürtmüyor dedi, ondan araba gaz yemiyor dedi. Ben de dedim ki araba rolantide çalışıyor, dalgalanma falan yok. İşte sökülecek, bakılacak, bilmem ne yapılacak dedi. Dedik buradan da hayır yok.
4-5 tane ustaya girdik arkadaşlar. 2-3 tanesi fiyat verdi. Biri 15-20 bin lira dedi. Biri 30-40 bin lira. Bunların böyle şeyleri var ya. Biri 25-30 bin lira. Ama 5'i de farklı bir arızayı söyledi. Hiçbirinin dediği arıza birbiriyle alakalı değil. Hiçbiri de bilmiyor yani. O 4 ustanın 5 ustanın 5'i de farklı bir yerden bu sorun dedi bize. Ben de arkadaşa dedim ki lan Kadir gel dedim servise gidelim. Bu iş böyle olacak gibi değil. Hepsi bir şey diyor anasını satayım. Bunlar bizi yolacaklar. Benim de bilmediğim bir arıza. İlk defa başıma geliyor böyle bir şey. Araba rolantide kalıyor ya. Rolantide. Hiçbir şey yok. Sadece rolantide kalıyor araba. Neyse şeye gittik. Peugeot servisine gittik. İsim vermeyeyim şimdi. Şeyi söktü. Arabayı bilgisayara bağladılar. Şu fren pedalı var ya arkadaşlar şu. Bunda müşür var ya, fren pedalı müşürü. O müşürü arıza yapınca VAG grubunda, o grupta, o modellerde o müşür arıza yaptığı zaman gazı kesiyormuş araba. Çünkü fren çalışmıyor olarak algılıyormuş. Freni çalışmıyor algılıyormuş. Bundan dolayı gazı kesiyormuş. Kendini bir nevi güvenliğe alıyor arkadaşlar araba. Yap dedik. Fiyat çıkardılar. Ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? 1800 lira. İşçilik, parça dahil 1800 lira fiyat çıkardı servis. Ulan sanayide en ucuz usta 15.000 lira dedi. Yetkili servis 1800 liraya yaptı arabayı. Bunun neresinde vicdan var şimdi? Ay dolandırıcı olunca, bak dolandırıcı deyince kızıyorlar. Aralarında namusları yok mu? Var tabii ki de. Çok da iyileri var. Mesela bizim Adnan Usta, Allah razı olsun. Ama böyleleri de var. Yani o parayı çoluğuna çocuğuna nasıl yediriyorsun ya? Durum böyle arkadaşlar. Yani bazen servis daha ucuza gelebiliyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Neyse uzun videoya gerek yok. Lafı uzatmaya gerek yok. Sanayide 15-20'ler, 25-30'ler, 40 bin liraya kadar fiyat çektiler. Serviste 1800 liraya halloldu arkadaşlar sorun. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.